Açı problemleri dokuzda devam ediyorum arkadaşım. Sana söylediğim gibi yanımda çok ama çok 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 ünlü biri yok. Sadece saat var arkadaşlar. Bu saat çok ünlüydü. Şaka şaka, hemen sorularımıza geri dönelim. Arkadaşlar tam açı diye bir açımız daha var. Size burada bahsetmek istedim sorularından önce. Ölçüsü üç yüz altmış derece olan açılara biz tam açı diyormuşuz arkadaşlar. Biz şimdi doğru açıyı çalıştık biliyoruz, doğru değil mi? Evet. Şuraya bir doğru açı çizeyim. Doğru açı neydi arkadaşlar? Şöyle bir yaparsam hop. Evet, doğru açı buydu değil mi? Yani aslında bakarsan iki tane doksan derecelik açının birleşmesinden oluşuyordu. İşte tam açıda şuraya kadar geldik ya, bu açının devam ediyor ve başladığı yere tekrar geri gelirse, tam bir tur atarsa, bak tam bir tur atarsa, başladığı yere geri gelirse biz buna tam açı diyoruz. Tam açının ölçüsü de üç yüz altmış dereceymiş. Ne işe yarayacak bu arkadaşlar? Bazı sorularda bunları kullanacağız. Şimdi arkadaşlar benim de unuttuğum bir şey var. Sürekli karıştırdım. Sevgili Efe'den yardım aldım biraz önce. Yani burada saati okurken bir uzun bir de kısa bir şey var. Bir akrep bir yelkovan var. Hangisi hangisi hep karıştırıyorum, çaktırmayın. Şimdi bir yöntem öğrendim. Neymiş arkadaşlar? Şu kısa olanın adı akrepmiş. Ya aslında zaman zaman bunu bakıyorum sonra unutuyorum. Uzun olanın adı da yelkovanmış. Şöyle dolandım. Buna da yelkovan yazayım. Dikkat edin. Kısanın adı kısa, uzunun adı uzun. Yani yelkovan uzun olanmış. Akrep kısa olan. Yani yer, akrepte kaç harf var? beş tane harf var. Yelkovanda sekiz tane var. Artık hiçbir zaman karıştırmayacağım arkadaşlar. Şimdi açı problemi dokuza geçelim. Orada sorumuzu çözelim. Bakalım sorumuz nasıl, güzel mi? Haydi bakalım, ilk önce ben çözeceğim, sonra sen. Açı problemi dokuzda buluşmak üzere. Açı problemleri dokuzla hemen arkadaşlar ilk sorumuzla devam edelim. Saat tam dokuz iken akreple yelkovan arasındaki açı kaç derecedir? Biraz önce arkadaşlar öğrendiğimiz üzere akrep olan kısa olan saati gösteriyor. Yelkovan olan uzun olan da dakikayı gösteriyor. Şimdi saati dokuz yapacağım. Öncelikle şöyle ortaya bir nokta koyalım. Saatimiz tam dokuzmuş değil mi? dokuzu gösteren kısa olan yani akrep olandı. Ona kısa bir çizgi çizdim. Saat dokuzu gösterdi. Dakika nereye gösterecek arkadaşlar? Tabii ki tam on ikiyi gösterecek. Şimdi akreple yelkovanın arasındaki açı göründü arkadaşlar. Kalemimi değiştireyim. Hatta neyse şununla devam edeceğim. Arkadaşlar ikisinin arasındaki derece tam doksan derecedir. Şimdi size bir şey daha söylemek istiyorum. Saati biliyorsunuz arkadaşlar. dokuz, şuraya on yapalım. Şuraya on bir yapalım. Her saat arası arkadaşlar, her saat arası otuz derecedir. Yani dokuz ile onun arası otuz. on ile on birin arası yine otuz derece, renkli kalem. Farklı renkte bir kalem otuz derece. on bir ile on ikinin arası yine otuz derecedir arkadaşlar. Aslında şu benim resmim nerede? Bir önceki soruda şuna bir daha bir bakalım arkadaşlar. Buradaki işte bütün saatler arası arkadaşlar otuz derecedir. Yani saat on ikiyi beş geçiyor. Aradaki açı kaç derecedir? Size şöyle bir soru geldi diyelim. Tamam mı? Ya şöyle bir şey geldi arkadaşlar. Aradaki açı iki tane ifadenin arasındaki derece hep otuzdur. Bitti. Ya da şöyle bir şey geldi. Şöyle bir saat. Kaçın kaç geçtiğinin bir önemi yok. Kaç derecedir? Bir, iki tane aralık var. Yani altmış derece. Bitti. Buna dikkat edin. Bunu öğrendikten sonra yapamayacağımız bu tarzda hiçbir soru yok. Hatta şimdi hemen ne yapalım arkadaşlar? Senin soruna geçelim. Bu sorunun cevabı da tabii ki doksan derece oldu. Senin soruna bakalım. Saat kaçmış senin sorunda? Şuradan şu kağıdı almak kadar benim için zor bir şey yok. Evet. Saat tam on beş iken akrep ile yelken arasındaki açı kaç dereceymiş? Hadi senin sorunla sıra sende dokuzda görüşeceğim. Doğru cevabı yorumlara yazmayı unutmuyoruz bildiğin gibi.